Artışı konuşacağız. Hem sıfır araç hem de ikinci elde neler oluyor? Fiyatlarda bir değişim olacak mı olmayacak mı yeni aile birlikte tüm bunları soracağız. Ahmet Şimşek karşımızda, yanında da konuğu var. Hemen sözü size bırakayım.
Serdar Kutar teşekkür ediyoruz. Öncelikle iyi yayınlar dileyelim. Bildiğiniz gibi Mart'ta 96.428 adet otomotiv satışı gerçekleşti ve bu da tabii %90'dan fazla bir artışa denk geliyor. İlk çeyrekte de %60'a yakın bir artış yaşandı. Şimdi bunun detaylarını konuşacağız. Otostat ve GülanOtomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Alp Gülan'la birlikte. Yayınımıza hoş geldiniz Alp Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Son 10 senede hem Mart ayı için hem de ilk çeyrek için bir rekor kırıldı. Siz bunu bekliyor muydunuz?
İşin açıkçası Mart ayındaki sinyaller bunu gösteriyordu. Çünkü gerek kurlardaki artış, gerekse dünyada yaşanmakta olan bu çip krizinin Nisan ayında özellikle araçlarda yapacağı etkinin değerlendirmesi nedeniyle Nisan ve Mayıs'ın bir kısım alımlarının öne geldiğini görüyoruz. Bu sayede de Mart ayında biraz önce söylediğiniz gibi 96 binlik ilk ayın başındaki beklentilerimizin de daha üstünde olan bir satış gerçekleşti.
Evet, yani Mart'ta 96.428. Peki ilk çeyrekte hem Mart'ta hem çeyrekte aslında bir artış yaşandı. Başka hangi faktörler etkili oldu? Siz bunu neye bağlıyorsunuz bu artışı?
Artıştaki en önemli kriter kurlar artış gösterdiği anda müşteri, çünkü Türk otomobil sektöründeki fiyatlar gerek yerli üretim olsun, gerekse ithaller olsun Euro'ya endekslidir. Ve Euro'da bir artış gerçekleştiği anda piyasa bunun fiyatlara yansımasından önce hemen alıma geçiyor. Bunun dışında da sezon başlıyor. Sezonda özellikle kısa dönem kiralamacılar için Mart ayı sezonun başlangıcıdır. Çünkü önümüzdeki Nisan ayı içerisinde Ramazan ve hemen arkasındaki bayramla beraber kiralamada bundan sonra en önemli 6 aylık periyot başlıyor. Bu da özellikle kısa dönem kiralama firmalarının tekrar mala girme dönemidir. Onlar da eski araçlarını sattıktan sonra tekrar yeni bir araç alımına girdiler. Tabii biraz önce de söylediğim gibi çipteki yaşanabilecek ve Nisan'da tüm dünyada zirve yapacağını düşündüğümüz mal bulunamama durumunu had safhada yaşayacağımız ortaya çıkıyor. Bu özellikle otomatik vitesli araçlarda mal tedarikinin sadece iç üretimde değil, çünkü biliyorsunuz şu anda Türkiye'deki birçok fabrikada üretimine ara verdi çip nedeniyle. Bu yurt dışındaki fabrikalarda da aynı boyutta. Bu da bize gösteriyor ki gerek malın bulunabilirliğindeki zorluklar, gerek kur artışı henüz fiyata yansımadan alım talebi, gerekse sezonun gelmesi, faktörlerin hepsi birleşince söylediğiniz gibi 10 yılın ortalamalarında %40 üzerinde bir Mart ayı yaşamış olduk.
Evet, tabii çip sorunu da dediğiniz gibi çok önemli bir konu aslında. Ona da geleceğim tabii ki de. Ama ondan önce tabii şimdi Mart'ı konuştuk. İlk çeyreği de konuşmuş olduk tabii böylelikle. Nisan ayında da yeni bir rekor görür müyüz? Nisan ayına ilişkin beklentileriniz neler?
Şöyle, sektör olarak beklentimiz Nisan ve Mayıs'ın satışlarının bir kısmını öne aldığımız.
Yani Nisan ayında benim kişisel tahminim olarak da söylersem 10 senelik ortalamaları yakalarsak başarı kabul etmemiz lazım. Çünkü Mart ayı Nisan'ın beklentili satışlarını da öne aldı. Tabii burada piyasayı belirleyecek bir iki kriter var ki onlar biraz bizim dışımızda. Euro fiyatı otomobil fiyatına sadece düz euro artışı olarak yansımıyor. Biliyorsunuz bizim vergilendirme sistemimiz bir süredir ÖTV baremleri üzerinden, yani bir aracın üzerine gelen euro farkı bazen o aracı %50'den %80'lik bareme çıkartarak 230'lar civarındaki müşteriye tescilinde 232 civarındaki bir aracı 280-290'lık baremlere çıkartıyor. Tabii bu dönem içerisinde Nisan ayında herhangi bir şekilde bir düzenleme, baremlerin sektör uzun süredir ÖTV baremlerinin değişmesini istiyor. Bu konuda hükümetimizin duruşu belli. Biz bunlarla ilgili bir tarih vermeyiz ama piyasa bu dengeye geldiğini düşünürsek yaparız deniyor. O yüzden burada böyle bir değişiklikler gelmediği müddetçe benim kişisel beklentim Nisan'ın bir kısmını, hatta Mayıs'ın bir kısmını biz Mart'ta kullandık. O yüzden Nisan ayında tekrar bir rekorun gelmesini şu anda işin açıkçası çok bekleyemiyoruz. Bunu belirleyecek bir kriter de banka kredi oranları. Beklentimiz kredi faizlerinin biraz aşağı gelmesi yönündeydi. Fakat şu anda 1.8-1.9 gibi taşıt kredisinde oranlar konuşuluyor. Bunlarda da firmalar geçtiğimiz aylarda çok büyük kampanyalar yapmışlardı. 12 ay sıfır faizler. Kur onların da bu ay yapılabilirliğini çok mümkün kılmıyor. Ama hep beraber yaşayıp göreceğiz. Evet. Ülkemiz sürprizler ülkesi.
Evet. Peki sene sonu için, senenin kümülatifindeki beklentileriniz neler? 2021'i nasıl kapatır pazar?
Sene başındaki beklentiler sektörün 750 bin gibiydi. Ama ilk 3 ayın simülasyonuna baktığınız zaman 800'ün üzerini gösteriyor. 900 bine yaklaşıyor.
Yani ilk çeyrek yıl sonu beklentilerini de artırdı diyorsunuz.
Evet. İlk çeyrek arttırdı ama Nisan ve Mayıs bizi çok iyi yönlendirecek. Biraz önce söylediğim gibi kiralama firmaları için pandeminin süreci çok etkili. Yani cumartesi, pazar açık olduğu zaman kiralamada talep çok artıyor. Cumartesinin tek başına kapanması bile %40'a yakın kiralamada bir düşüş yaratıyor. Özellikle bu sene pandeminin süreci de bizim senenin nasıl tamamlanacağı konusunda çok belirleyici bir etki yapacak. Pandemi bizim sektördeki talepleri arttırdı. Çünkü toplu taşımadan bireysel taşıma, bireysel araç kullanımı bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Ama hafta sonlarının kapanması kiralama firmalarının alımını da düşürebilir biraz.
Evet. Peki aslında ikinci elde konuşmak istiyorum. Malumunuz pandemi sebebiyle fabrikalar durdu, sıfırda arz problemi yaşadı. Bu da ikinci el fiyatlarını artırmıştı. Şimdi çip sorunu patlak verdi. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Bir canlanmadan da aslında bahsediliyor. Sıfırda arz sorunu olduğu için neler söyleyeceksiniz?
Şöyle, Kasım'dan sonra ikinci elin bir düşüşü olmuştu. Daha sonra ikinci el rakamları biliyorsunuz geçen Eylül ve Ekim ayında da bu sefer çip sorunu yoktu ama fabrikaların tam kapasite çalışmaması nedeniyle Türkiye'de son 30 senedir hiç yaşamadığımız bir şekilde liste fiyatının üzerinde ikinci elde satılan araçları gördük. Bu Eylül-Ekim aylarındaydı. Evet. Kasım piyasayı regüle etmeye başladı. Aralık'ta, Ocak'ta düzeltmelerini yaptı. Hatta ikinci el bir kısım geri geldi. Fakat geçen ay ikinci elde tekrar toplamaya başladı. İkinci eli belirleyen en önemli kriter bir, mal bulunabilirliği ki Nisan ayında burada bir sıkıntı olacak ve ikinci ele talebi arttıracaktır. İki, alacağı aracın sıfır araç fiyatı direkt ikinci el fiyatını etkiliyor. Burada da bir artışın olması, kaçınılmaz olarak olması ikinci elde fiyatların bu ay yukarıya geleceğinin en önemli göstergesi bizim için.
Peki bundan sonraki süreç için ne olur ikinci elde?
Kiralama firmalarının arzı sezonun başlaması nedeniyle azalacaktır. Arzın azaldığı bir durumda fiyatların da yukarıya doğru gitme, talebin devamlı olduğunu düşünürsek, Türkiye ikinci elde talebin her zaman canlı olduğu bir ülke. Yani toplam araç parkına baktığımız zaman her 1000 kişiye düşen otomobil sayısı 165, hafif ticariyle beraber baktığımız zaman her 1000 kişiye düşen araç sayısı 205. Bu Bulgaristan'da 300, Yunanistan'da 400, Almanya'da 600. Genç bir nüfusumuz var. Sürekli o genç nüfusun işte yaklaşık 700-800 bin üniversite mezunu, 500-600 bin arası her sene nikah kıyıldığını düşünürsek, araba talebinin yukarıdaki sıfır araçların ÖTV baremiyle yüksek olması durumunda ikinci elde canlı kalacağını her zaman düşünmemiz gerekiyor.
Evet, peki sıfırda, şimdi tekrar sıfıra dönecek olursak sıfırda bir fiyat artışı bekleniyor mu? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu ay firmalar açıklamaya başladı. Bugün itibariyle %5 ile %9 arasında firmaların değişik fiyat artışları yaptığını görüyoruz. Bir kısmının fiyat artışını daha düşük tutup yaptığı kampanyaları geri aldığını görüyoruz. Yani sıfır faizli destek kampanyalarının. O yüzden de bu fiyat artışlarını Nisan ayında maalesef hissedeceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Otostat ve GülanOtomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Alp Gülan'la birlikteydik. Sözü tekrar merkeze bırakalım.